Gitarist TV'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA Online serimize devam ediyoruz ama bugün farklı bir oynayış yapacağım. Nasıl oynayacağım arkadaşlar? Bugün bu muydu? Bu muydu? Heh. Arkadaşlar bugün FPS yani First Person, evet, birinci bakış açısıyla oynamayı deneyeceğim. Gördüğünüz gibi kafam sağa sola bakıyor şu anda böyle. Sanki arabanın içindeymiş gibi. Böyle bakalım nasıl oynanıyor, zor oluyor mu? Bunu denemeye çalışacağım. Lan. Bunu bir de online'da deneyeceğim arkadaşlar. Millete böyle sıkacağım. Bakar mısınız? Elimde silahım var. <laughs> Kim arıyor beni ya? Biri beni mi arıyor abi? Al işte al, arama var.
Hey there, you don't know me.
Kısa kes. <laughs> Arkadaşlar. Bakalım bu şekilde nasıl oynanıyor? Ben de merak ettim. Denemek istedim. Şurada bir dükkan var. Aha da. Arabayı buraya park edelim. <laughs> Arabadan indim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradayım. Ana yumruklarımı görebiliyorum. Bakın. Aa ne güzel o. Hop. Böyle böyle bir sağ sol yapmıyor musun? Biraz da sağ vur ya. Allah neyse. O zaman ne yapıyordum? Bir dakika. Silahımı nasıl alıyordum? Silah alayım bir tane. Ha, mesela böyle bir silah alayım. Oo güzel. Arkadaşlar içeri giriyorum.
Come in, come in.
Gel.
Whoa! Oh shit!
Lan gel ne?
Take it easy, I'm doing it!
Soyuyorum ben burayı. Bak. Oğlum bu kadar uzun sürmüyor bu işler ya. Sen yemin ederim beni oyalıyorsun ha. Dur şöyle dibine gireyim de.
Now please just go!
Üzgünüm adamım. Ben elimi indirdiğimde hemen silah çekiyorsunuz siz. <laughs> Çok gerçekçi olmadı mı? Arkadaşlar polis geliyor. 3 yıldızlı aranıyorum şu anda. Polis geliyor arkadaşlar. Kaçmam lazım. Parayı çaldım. Lan yanlış yere oturdum. <laughs> Arkadaşlar arabamı çalıştırdım ve gidiyorum. Bakalım polislerle böyle... Allah. Lan kaza yaptık. Lan oğlum ya. Böyle daha mı zor lan oyun acaba? Arkadaşlar. Şu anda polislerden kaçmayı deniyorum. Oğlum. Bayağı da zevkli oluyormuş aslında. <laughs> Arkadaşlar nasıl oynanıyor diyorsanız V tuşuna 2 defa basmanız yeterli.
Ama bu şekilde oynamak oldukça zor. Söylemeliyim baştan. Ateş bile edebiliyorum, çok güzel. Allah! Lan kaza yaptım. Arkadaşlar sanki gerçekten arabanın içindeyim. Abi ne yapmışlar bunlar? Yolu kapamışlar. Alt tarafa küçük bir dükkan soyduk ya. Arkadaşlar bir sağ bir sol yapıyor araba. <laughs> Allah! Ya tekerim gitti. Tekerim gitti. Kesin tekerim gitti. Bu araç gitmiyor. Arkadaşlar bir şeyler oldu aracıma. Aracım gitmiyor ya. Koca spor araba gitmiyor arkadaşlar. Allah, böyle ne kadar zormuş bu oyun. Arkadaşlar hemen arabadan inip başka bir arabaya binmeye çalışacağım ama. Allah. Arkadaşlar son ihtimalimi kullanacağım. Aşağı gidiyorum şeyden. Denize doğru. Allah. Zıplayarak kaçayım. Arkadaşlar kaçmaya çalışıyorum. Stop your car mı? Ne stop your car'ı lan? Arabada mıyım oğlum ben şu an? Arkadaşlar suya atlayacağım. Kaçmaya çalışıyorum. Şu an sadece helikopter tarafından takip edilebiliyorum. Sahil güvenlik birazdan gelir. Suyun altına nasıl giriliyor ya acaba? Suyun altına gireceğim. Nasıl giriliyor suyun altına? Arkadaşlar suyun altına giremiyorum şu an. Ah, Allah! O ne bir girişti be. Dur geri çıkayım. Aa, ne kadar güzel görünüyor. Lan ne oluyor? Kim atıyor? Allah, sahil güvenlik geldi arkadaşlar. İşte hiç hoşuma gitmedi bu olay. Sahil güvenlik de geldi. Büyük ihtimal öleceğim arkadaşlar. Çaldığım parayı da boşa gidecek. Polisler sıkıştırıyor sağdan ve soldan. Abi polisler niye bu kadar zeki yaptınız ya? Aa, şurada bir gemi var. Allah kahretsin ya. Öldük ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar öldüm. Şşt, dur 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 dur. Lan Allah. Oğlum ne yaptın lan? <laughs> Arkadaşlar çok fena çarptı. Demek ki gerçekte araba böyle çarpıyormuş bize. Gerçek hayatta böyle çarpıyor arkadaşlar. Dikkat edin. <laughs> Bunu yaşamak istiyorsanız GTA'ya girin.
Şimdi böyle yola çıktı mesela, sağa sola bakmadınız. Lay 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 lay. Al işte. Bak. Böyle çarpar. <laughs> Çok güzel. Ama çok güzelmiş gerçekten. Sağınıza solunuza bakın arkadaşlar. Mesela önce sola bakıyorduk. Yok pardon lan. Önce bir dakika lan. Araçlar soldan geliyor. Niye sağa bakayım? Ama burası Türkiye, belli olmaz. Her yerden gelebilir araçlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Vızır vızır geçiyor. Allah seni kahretsin, yemin ederim. Arkadaşlar mesela yola çıktınız böyle gecenin bir vakti. Tır geliyor karşınızdan. Durmadınız falan. Aha da tıra girdim. <laughs> Bakalım tır nasıl çalınıyor arkadaşlar. Aa, adamı ne güzel indirdim. Arkadaşlar tıra bindim gidiyorum. Tıra bindim gidiyorum. Kornaya da basayım. <laughs> Arkadaşlar tıra bindim. Yüküm var mı arkada hiçbir fikrim yok. Bakalım anlamanın bir yolu var. Şuradan bir kısa dönüş yapayım. Dur ya, aynalardan bakayım, aynalardan. Bu nasıl bir aynadır ya? Arkadaşlar aynamdan hiçbir şey göremiyorum. Yüküm var mı hiç bilmiyorum şu anda. Neyse devam edelim. Demek ki tır böyle kullanılıyormuş. Bunu da anlamış olduk. Aa, üst geçit var. Üst geçit var. Üst geçitten geçeceğim. Lan dur, araba gidiyor. Allah. Arkadaşlar. Gerçekten düştüm gibi oldu. Üst geçit var arkadaşlar. Üst geçidi kullanmak istiyorum. Ayaklarımı da görebiliyorum ya. Oyuna bakar mısın? Çok gelişmiş. Çok. GTA 5 çok gelişmiş arkadaşlar. Aa, üst geçit bakın. Arkadaşlar şu anda sanki gerçek hayattayım. <laughs> Şuradaki aracı çalayım bari. Şurada beyaz var ya. Arkadaşlar bir tane kadın bekliyor burada. Sigara içiyor. Aha, suratına tokat attım bir tane. Öldü mü lan? Ölmedi arkadaşlar galiba ama. Şu aracı çalacağım ya. Aa, ne güzel cam kırdım. Allah! Alarm etti ya. Çalıştır çalıştır, düz kontak. Aynen aynen, düz kontak yap. Arkadaşlar düz kontak yapıyoruz ve... Oho! Spor araba keyfi arkadaşlar. Vallahi spor araba keyfi. Allah! Allah! Polis beni arıyor. Polis! Ya Allah seni kahretsin polis, tamam mı? Bak arabamın içine ettin ama. Ben bu arabayı daha yeni aldım. Sanki para verdim ama aldım sonuçta. Arkadaşlar önümde bir polis var. Ya yemin ederim polisler nedir bu çektiğim ya?
Olmayacağım lan teslim. Arkadaşlar teslim olmayı reddediyorum. Bu arada karşımda bir tane adam var. Bakayım onu bulabilecek miyim? Allah! Önüme bakmadım, haritaya bakarken gittim. Oo, çok güzel kullanıyorum. Arkadaşlar şu adamı bulup ezmeye çalışacağım. Haritada belki siz de görüyorsunuzdur. Beyaz nokta olarak görünüyor. Şu anda yolumun tam üstünde. Aha da orada. Hacı ne haber? Hacı çok güzel öldüm be. <laughs> Arkadaşlar çok güzel öldürdüm. Demek ki online olarak birisini böyle öldürüyoruz. Çok zevkli. <laughs> Arkadaşlar biri daha çıktı. Aha da şurada bir yerde. Neredesin? Adamı bulamıyorum. Haritada burada görünüyor. Lan kim sıkıyor? Arkadaşlar bana sıkıyor birisi. Polisler mi sıkıyor lan? Aha da burada. Aa. Aa, arkadaşlar öldüm. O hala yaşıyor, bakın geziyor. <laughs> Arabamı aldı pislik herif. Arabamı aldı arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Pislik herif arabamı aldı. Yemin ederim çok kızdım şu anda. Hiç kimse benim arabamı almamış daha önceden. Selamünaleyküm.
Huh?
Ne hası ya? Ne satıyorsun? Amcaoğlu. Ne satıyorsun? Ha işte burada belli zaten. <laughs> Sattığı şeyler niye soruyorsam. Arkadaşlar. Ne alsam ya kendime? Sanki üstümü başımı görüyorum. Şöyle görüyorum gerçi ama. Kendime bunu mu alsam arkadaşlar? <laughs> Oğlum burası bayanlara göre mi? Ben erkeğim, kusura bakma. Dur ya, gitmeden önce sana bir sürpriz yapayım. Seni döveyim. Dur bakayım, dövebiliyor muyum seni?
Huh? Oh,
Ne diyorsun lan? Ne diyor lan bu? Çekil, ben şey alacağım. Ben satacağım artık. Hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar.
Oh, sorry.
Ne oluyor lan dışarıda? Arkadaşlar birbirlerini öldürüyorlar. Aman tanrım, kaos. Arkadaşlar şehre kaos hakim şu anda. Polisler birini takip ediyor. Çok merak ettim kimi takip ettiklerini. Bir arabaya atlayıp onların peşine takılacağım ben de. Şu anda şu arabayı almak. İnsanlar da izliyor öyle. Sür, sür bakayım, sür. Ha, süremiyorsan ben sürerim ama olmaz ki. Arkadaşlar şurada özel bir araç görüyorum. Ona bakacağım neymiş diye. Bu arabanın sesi çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar o araca gitmeye çalışıyorum.
Vallahi insan bundan GTA'dan araba kullanmayı öğrenir yemin ederim. Bu arada ters yola girdim konuşurken. Bence öğrenemem ben. <laughs> Arkadaşlar o aracı bulmam lazım. Acaba çalabiliyoruz mu? Oo, çok iyi geçirmedim mi arabayı aradan? Arkadaşlar biri uçak kullanıyor. Çekil hacı, bir çekil ya. Ben ama ya. Aa, kaybettim. Yemin ederim kaybettim. Arkadaşlar hemen önümde bir uçak var. Ne iş anlamadım. La burası havaalanı mı? Oğlum kim ateş ediyor bana? İnin kaç kaç biri ateş ediyor. Niye ateş ettiklerini anlamadım yani. Bakayım yüksekten atlayınca nasıl oluyor? Allah! Böyle oluyormuş. <laughs> Arkadaşlar çok zevkli oluyormuş. Lan. Heh, iki ağacın arasında kaldım da. Arkadaşlar polisler beni neden aradı onu anlamadım. Hiçbir şey de yapmamıştım halbuki. Bu nedir ya? Ana. Lan dur, sıkma oğlum. Lan sıkma lan, dur düşeceğim. Ya o. <laughs> Arkadaşlar sağ olsun. Sıktı kafama. Nerede lan bu? Bulayım şunu bir. Ben silahsız geziyorum o. Oo.
What in God's name?
Arkadaşlar şurada biri var. Oraya doğru ilerliyorum. Aa, polis arabası. Vallahi boş polis arabası arkadaşlar. Oo, polis oldum arkadaşlar. <laughs> Lan <laughs> polisler beni buldu, arabaya geri döndüler. Tamam tamam, bıraktım bıraktım. Vallahi bıraktım ya, bıraktım diyorum abi. Ay! Şap diye düştüm ya. Evet, polisleri atlattık sanırım. Yapmayın ya. Abi daha yeni atlattım ben size. Alt tarafa bir tane bir şeyle aranıyorum. Çık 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 çık. Çık çık çabuk çık. Arkadaşlar ölmemek için direniyorum.
Fucking mag is empty.
Şu an canım burnumda. Abi kimse gelmezse.
Where the hell did he go?
Bak gelmeyin, sıkarım kafanıza.
Come on!
Arkadaşlar galiba bırakıyorlar.
Bırakıyorlar evet. Şu anda beni bırakıyorlar yavaştan. Ya bırakın artık bir ya, yeter. Neyi arıyorsunuz? Yokum işte. <laughs> Allah! Arkadaşlar geleni indireceğim buradan. Buradan geleni indireceğim. Gelmeyin bak diyorum, gelmeyin gelmeyin. Abi ben anlamadım. Bu oyunda polisler niye bu kadar zeki yapılmış? Ya helikopter geliyor.
Find some cover! Get some fire downrange!
Arkadaşlar helikopter gelecek birazdan. Duyuyorum şu an sesini.
I ain't dealing with no shit! Get an ambulance, man!
<laughs> Buradan geleni indiriyorum. Ne kadar zevkli. Allah, polis geliyor.
Dickhead!
Arkadaşlar biri daha çıkıyor.
Move! Move!
Officer down! Officer down!
<laughs> Ne kadar zevkli oldu bu ya. Allah! Arkadaşlar biri çıkmış.
We need a medic!
You're going down!
I'll cover you!
Abi var mı başka ya? Şarjörü değiştireyim. Arkadaşlar beklemeye devam ediyorum. Şarjörü değiştirdim.
Let's go!
Everyone ready?
Ready! Now!
Arkadaşlar <laughs> aynı anda çıkıyorlar.
Fall back!
Oo! Geri çekilin dedi. Geri çekilin dediler. Bence de geri çekilmeleri lazım. Arkadaşlar buraya 4 yıldız yaptım, inanmıyorum. Oha, adam uçtu. Hemen şarjör değiş. Arkadaşlar şu anda bir rekor denemesi yapıyorum. <laughs> O ne? O ne? Hayır. Hayır, sende olmaz. Arkadaşlar polisler ilk defa düzgün bir açı buldular beni vurmak için. Ya yürü git ya. İki helikopter gönderdiler.
Officer down!
Vallahi çok güzel gidiyorum ha. Var mı başka, hadi. Allah. Hadi in artık. Vuramıyorum arkadaşlar, çok uzakta. Ya bu nedir ya?
Allah çıkmış. Çıkmış, yukarı çıkmış. <laughs> Arkadaşlar çok eğlendim. Size de kesinlikle öneriyorum. İki defa V'ye basarak bu FPS modunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yavaştan bölümümüzü bitirmeden önce son bir kez şu uçak olayını denemek istiyorum gerçekten. Bakalım orada bir uçak işareti var. Onu bir denemek istiyorum arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Öğrenmiş oluruz böylece. Nasıl yapıyoruz? E. E'ye bastım. Arkadaşlar herhalde uçak bölümüne aktardı beni. Uçak <laughs> bölümüne aktardı. Sanki kendisi call center. Şu anda uçak mı kullanacağım ben? Uçak mı kullanacağım? İlk defa kullanacağım. Bakalım nasıl? Arkadaşlar sanırım.
Welcome to the San Andreas Flight School, shitheel, where desperate civilians like you.
Aa. Tamam tamam, geç geç. Ben kullanırım. Arkadaşlar başlıyor. Daha önceden kullanmıştım, hatırlarsınız.
I'm gonna make this orderly through for you, Dooley. Fly your jet toward the marker and gain altitude. I can't say this enough. You gotta have altitude or your outside loop's gonna loop into dirt. And keep your aircraft straight, damn it.
Vuu, çok iyiydi.
If you spiral, I am not scraping you off the ground. On my mark, push the flight stick forward and hold it.
Arkadaşlar geçmeye çalışacağım.
Ready?
Abi bir konuşma ya, ben tamam dinliyorum ben. Yaparım ben. Arkadaşlar oho. <laughs> Bu hareketlere bak, hareketlere. Dünya dönüyor yemin ederim.
Go for it. Execute the outside loop.
Arkadaşlar gökyüzüne uzaya çıkmaya çalışacağım. <laughs> Oho, ne kadar güzel uçuyorum. <laughs> Bir dakika, ben niye bunu FPS modunu almıyorum? Oho arkadaşlar şuna bakar mısınız? Vay canına. Hadi biraz şehire gidelim. Şehirde gezelim. Bakalım nasıl oluyor arkadaşlar. Ben de merak ettim. Gayet güzel oluyor şehirde gezmek. Demek ki uçağın dışında içindeyken de ses geliyormuş. Vallahi güzel. Vallahi şu an çok eğleniyorum. Kule! Mayday! Mayday düşüyoruz. <laughs> Mayday düşüyorum şu an. Mayday, binanın arasından geçmeye çalışacağım. Vay be. Biraz daha havalanalım. Arkadaşlar çok zevkliymiş ya. Gidip gerçekten uçak mı kullansam acaba? Arasından geçmeye çalışacağım uçakla. Allah! Bir sağdan bir soldan. Allah, geçemedim mi? Allah'ım yardımcı ol. <laughs> Arkadaşlar geçişi gördünüz mü? Mükemmel geçtim ya. Gerçekten. Dışarıdan nasıl bir hareket yaptığımı çok merak ediyorum. Şu Vinewood yazısını görüyorum arkadaşlar. Vinewood yazısına doğru gideceğim.
Hop. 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 Sonra biraz yükselmeyi düşünüyorum. Gökyüzüne doğru bakalım ne kadar yükselebiliyoruz. Allah. Yıldızlar mı görünüyor abi sabahın köründe? Bir dakika lan, uçak niye dönüyor? Ne kadar yükseldim? Abi <laughs> bayağı yükselmişim, bulutlara gelmişim. Dur bakayım, biraz daha yükseleceğim. Arkadaşlar ne kadar yükselebildiğimizi çözmeye çalışıyorum. Hep güneşi baz alarak gidersem. Dur, güneş hep orta. Aa, bir dakika. Bozuldu bu. Kaç fitteyim şu anda hacı? Bana onu söyle. Arkadaşlar hep güneşe gidiyorum. Bakalım şimdi ne kadar mesafedeyiz. Abi <laughs> çok iyi ya. Arkadaşlar şu anda bulutların tepesindeyiz. Biraz daha zorlayacağım. Bakalım yükselince uzaya doğru gitme ihtimalimiz var mı? Normalde biliyorsunuz çok fazla yükselirsek pilot olarak bilincimizi kaybetmemiz lazım. Biraz daha yükseleceğim. Bakalım maksimum ne olacak? Ben de merak ediyorum. Güneşe doğru gitmeye devam ediyorum. Bir dakika. Ha. Evet, uçak izin vermedi arkadaşlar. Direkt yere doğru döndürdü bizi. Tamam o zaman. Demek ki daha fazla yükseltmiyor. Şimdi buradan arkadaşlar bir deneme yapacağım. Aşağı atlayacağım FPS olarak. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? 3, 2, 1. Atlıyorum, kapıyı açıyorum ve çıkıyorum. Ha? Ne oldu? Ne oldu? La aşağı düşecektim ya. Ne güzel. Uçaktan atladım diye oyun bitti. Gördün mü? Ha, görevdeydik ya, o yüzden. Neyse arkadaşlar, bunu bir dahaki şeyde deneyeceğim. Görev olmasın. Uçağa atlayacağım. Normal bir uçak bulacağım. Uçağa atlayacağım. Uçakla havalanacağım. Ve o kadar yüksekten FPS olarak kendimi aşağı atacağım. Bunu da sizlere göstereceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.